Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Age of History ikinin yeni bir bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Age of History ikide bin üç yüz otuz yedi yılında e, Orhan Gazi olarak Osmanlı Beylik olarak oynayacağız. E, ve Anadolu'yu ve Avrupa'yı almaya çalışacağız. Arkadaşlar kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. <clears throat> Bu şekilde e, Anadolu'da en güçlü şu anda Osmanlı Beyliği. Hatta Bizans'tan da güçlüyüz. O derece. Ee, seçeneklere bakalım, ayarlarımız bu şekilde. Hemen Osmanlı olarak ve başladık. Evet, başlıyoruz. Başladık. Şimdi arkadaşlar e, hemen buradan e, ne oluyor lan? Vergilerimizi, mallarımızı, what, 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 hop, hop, hop. Mallarımızı, yatırımlarımızı ve teknoloji puanlarımızı verelim. Nüfusa verelim bir on beş puan. Ekonomi büyümesine bir yirmi falan verelim. on beş verelim. Sana on verelim. E, pardon, bu araştırmaya da beş vereceğiz mecbur. Ordu bakımına da beş versem. Yönetime iki ve üç, tamam. Bu kadar. Biraz fazla e, bıraktık ama. Neyse. Hemen şunları dağıtalım. Evet arkadaşlar, bütün e, pardon tur atlıyorum. Şu anda biraz para geliyor. Tek de teknoloji puanımız ne kadar lan? E, elli beş. sıfır nokta elli beş, tamam. İdare ede biraz da teknoloji basalım. Hemen. Hemen mesela kim varmış yanımızda? Saruhanoğulları, Germiyanoğulları, Aydınoğulları, Menteşe, Teke, Hamit, Karaman, Candar, Eretna. Bunlar var. Daha Ramazan ve Dulkadir var bu arada. Karakoyunlular var. Bu ne lan? Karakoyunlu değil ki bu. Bu ne oğlum? Ha, pardon, ben e, başka <laughs> başka tarihe gitti kafam. Tamamdır, hemen tur atlıyoruz. Şurada bunlar var bu arada. Sen neysin lan? Gürcistan değil mi? Evet. Tamamdır. Hop hop hop, hemen tur atlıyoruz arkadaşlar. Yeterli. Hemen buradan araştırmamızı kapatalım. Pardon. Tamamdır. Hemen araştır. Teknoloji puanlarımızı neye verelim? Hem üretim gelirine verelim. İşimize yarar. Para lazım ne de olsa. Şimdi ne oluyor lan? Şimdi arkadaşlar direkt biz Saruhanoğullarına saldırarak başlayalım mı? dört bin beş yüz yeterlidir ya. Hatta altı bin basalım, garanti alalım işimizi.
Ne yaptım lan? Heh, savaş ilan et. altı bini gönder bakayım ne olacak. Aldık Saruhanoğullarını arkadaşlar. beş puan ile aldık. Ee, almışken sizi de alalım ya. Değil mi? Daha orada sil falan. Olmaz. Aydınoğullarını da alalım. Ee, şuraya beş bin gönder bakayım ne olacak. Yalnız orada, orada iki bin, üç bin çıktı lan. Pardon lan. Oraya aldılar ya. Oho. Şimdi bitti. Oraya oradan ilerleyecekler. Lan hayır lan. Şu şekilde durdurmaya çalışıyorum. Tamamdır, aldık. Da, Aydınoğullarını da aldık arkadaşlar. Daha fazla saldırı yapmayalım. Hemen orduları silelim. Tamamdır. Sizi de siliyorum. Hareket puanım kalmamış lan. Sizi de siliyorum. Evet arkadaşlar, ne oluyor lan? Nasıl hareket puanım bu kadar hızlı tükeniyor? Bu arada asimile yapmadık. Asimile yapalım hemen. Tamamdır. Bir savaşta iki tane devlet aldık. Evet arkadaşlar, şimdi şu ne yapalım başka? Ee, Germiyanoğullarına saldırabiliriz ama şimdi değil. Biraz daha para biriktirelim biz en iyisi. Ya da biz ne yapalım? Araştırma yapalım ya. Hadi araştırmaya gömün. Tüm parayı araştırmaya bastım arkadaşlar. Kaç tur atlayalım? Yıl bini, kaçta başladım lan? bin üç yüz otuz yedide başladım. bin dört yüz otuz yediden başladım bilmiyorum. Ee, hemen hemen tura atlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yüzde yüz olsun. seksen yedi, doksan beş, yüzde yüz tam bitti. Araştırma hemen kısıyoruz. Hemen şuradan araştırmaya basalım tekrardan, hızlı olsun. Diyeceğim de ne oluyor lan? Evet, asimile yapacağız tekrardan. Sıkıntı çıkmış asimilelerde. Tamamdır. Biraz para biriktirip Germiyanoğullar için ordular basabiliriz. Şu anda görünen dört yüz otuz ordusu var. Görünmeyen ordusu da önemli bizim için. O yüzden bir tane gözetleme kulesi inşa ediyoruz. Evet, hala aynı gözüküyor çünkü ordu basmamış muhtemelen. Ben savaşı ilan ettim an ordu basacak muhtemelen. Yani yüzde yüz belli oluyor çünkü.
Şu şekilde yapalım. Bize burada yedi bin değil de pardon. Şurada altı bin değil de şuraya üç bin gönder. Tamamdır. Şimdi hemen şuradan Germiyanlara savaş açalım. Hemen şuradan. Hatta şu yedi bin de gönder. Tamam. Aldık orayı, buraya da aldık. Aa, açmışken Menteşe Beyliği'ne de savaş açalım. Açmışken Hamitoğulları'na savaş açalım. Tamamdır. Açmışken e, Teke'ye de savaş açalım. Bir savaşta bitiriyoruz arkadaşım. Bitti. Baksanıza ne kadar karlıyız. Evet arkadaşlar. Aldık Germiyanları. E, aldık Hamitoğullarını. Ee, başka kim aldık? Ee, Menteşe'yi. Ve aldık Teke'yi arkadaşlar. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Ee, orduyu silelim mi, ne yapalım? Şu üç bini silelim. dört bin kalsın, idare eder. Şu anda paramız, gelirimiz gayet güzel. Biraz paramız birikti. Hemen onu asimile yapıyoruz. Pardon. <clears throat> Şimdi e, İstanbul'u alabiliriz aslında var ya. Ananın Memlük, ikinci Bulgar, Şirvan. İkinci Bul onan ikinci Bulgar bana gelemez şu anda. Bilmiyorum. Lan oğlum ne yaptınız siz? Barış barış pardon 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 ben biraz galiba yanlışlık yaptım. Memlük ben, pardon. Bana savaş açtığına göre e, evet yok olacağım. Memlük hayır yapma. Denizden gelmeyin lütfen. Geliyor geliyor. İzmir'e doğru haydi. Buraya geliyor arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Bir vassal serbest <laughs> bırakmam gerekecek. Şuraya. Saruhanları hiçbirini seçme. Şuraya veriyorum lan sana. Gelemezsin, orada ben yokum çünkü. Haydi lan barış yap barış. Lan böyle savaş mı olur ya, lütfen ya. Anan Bulgar'ı unuttuk. Başkentimiz gitti. Hayır. Lan yapacağınız işe lan sizin.
Evet, evet arkadaşlar, İstanbul. Ne İstanbul'u lan? Ne İstanbul'u lan? Lan İstanbul nereden çıktı? Ne İstanbul arkadaşım? Memlük şu anda bizi bitiriyor bu arada, onu fark ettim. Haydi çabuk ol. Alamazsın lütfen, alma. Al, alayım deme sakın ha. Şimdi oraya aldık arkadaşlar. Şuraya da saldıralım. Elimizdeymişken buraya ve buraya gönderelim orduları. Orada bir dört bin ordusu var. Hemen orayı şu şekilde almamız gerekecek. Bakalım nasıl bir savaş olacak. Oraya aldık. Şimdi şurada üç bini gönder oraya. Sen buraya git, sen de buraya git. Aldık. Çok iyi. Hemen barış yapalım lütfen ya. Başka bir yerden bir şey gelmiyor şu anda. İkinci Bulgar'da barış gönderdim arkadaşlar. Sana da gönderdim. Kabul et. Lan oğlum kabul etmiyorlar. Hayır arkadaşlar, olamaz. Asimile yapalım azıcık. Evet, şu anda her yere bakmam gerekecek. Her an her yerden gelebilirler arkadaşlar. İkinci Bulgar ve Memlük şu anda biraz tehlikeli durumdayız. Memlük tekrardan geliyor bu arada. Muhtemelen yine Akhisar'a gidecek. Evet arkadaşlar. Anan Bulgar da yukarıdan geliyor. Ee, şimdi sen oraya değil de sen buraya saldır. Buradan da biraz ordular basalım diyeceğim de. Kredi almam gerekecek. Kredi al al al, çabuk al. Benim biraz paraya ihtiyacım var biliyor musunuz? Tamamdır, aldık. Oraya alamazsın. Al, alayım deme sakın. Tamamdır, oraya aldık. Lan barış yapın lan. Yapacağınız işe ben şimdi sizin ya. Hayır ya. Nasıl bir şey yapabilirim mesela ben? Savaş tazminatı hiçbir şey yapamam. Neyse arkadaşlar, <laughs> bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölüm muhtemelen buradan devam eder. Hatta şu şekilde kaydedelim. Evet arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.